Rıza Altun'la tanışmamız, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuzun Nisan ayında gözaltına alındığımda Urfa'ya getirdim, gözaltına Rıza Altun'da. Orada tanıştım. O esnada işkenceler çok yoğundu, çok yoğun işkenceler yapılıyordu. Rıza Altun orada dahi oradaki tutumu, davranışı, direngenliği orada da hep bize moral verdiler. Bize moral verdi hep. Bizim dik duruşumuz, dik durmamızı söyledi. Biz on beş gün orada kaldıktan sonra deve geçidine götürdüler bizi. Deve geçidinde de bir hafta beraber orada da kaldık. Ondan sonra savcılığa geldik, tutuklandık. Tutuklandıktan sonra cezaevinde de aynı cezaevinde beraberdik. Ben son on beş günde dahil oldum. on beş gün beraber kaldık. Aynı zamanda artık Rıza Altun'un bir yıldan önce gözaltındaymış ama biz beraber gittik. Yani son on beş gününü beraber geçirdik. O zaman Rıza Altun da artık şeyi bitmişti ifadesi. Bizle beraber deve geçidine geldi. Ama dedim de askeri bir alandır. Orada işkenceden sonra orada on beş gün bir hafta diyorlar ki yani işkence izini kaybettirmek, işte orada dinlendirme. Onu onlara göre dinlendirmek. Biz ondan sonra cezaevine beraber geldik. Cezaevinde de Ali Rıza Altun aynı zamanda kod adı şirketti. Orada hep şirket derdik. Cezaevinde de o direngen ruhunu, o komutan, büyük bir komutandı, büyük bir mamustaydı. Orada dahi hep biz iyi bir örgütleyiciydi. O dönemde bile hep örgütlemede, hep örgütleme şimdi görevlendi, üstlendi. O arada bizim bir arkadaşımızı ama Amed zindanında son dönemlerde işkencelerin baş gösterdiği, insanların işkence gördüğü, öldürüldüğü, bütün her işkence türü uygulanıyordu. Bizim bir arkadaşımızı işkenceye götürmek için geldiler almaya. Rıza Altun dedi ki, dedi biz bu arkadaşı vermeyeceğiz. Direneceğiz. Hep o çıkış kapısı önünde beraber diren el ele tutacağız, bu arkadaşı vermeyeceğiz. Ve hepimiz o kapının önüne yığıldık. O arada onlar da inatla götürmeyi istediler. Biz de vermeyeceğimizi. O arada Rıza Altun dedi ki bunların niyeti bozuktu. Bunlar bize gaz atacaklar. Onun için dedi gidin ne kadar havlunuz varsa, ne kadar nevresiniz varsa suya batırıp getirin. Biz de onları yaptıktan sonra dedi bir de bana bir sopa getir. Bir sopa bulamadık tabii. Paspas sapı var ya, fırça sapı, ondan bir tane getirdik. Rıza Altun onun önüne de bir tane çivi çaktı. O çivi de böyle eğdi. Cezaevinin bir kantini vardı. Asker, askerlerin elindeydi. Gitti, o parmaklar vardı. Zaten kapı falan yoktu. Sadece bir de demir parmaklık vardı. Rıza Altun o sopayla, o çivi çaktığı şeyle o kent sakızlarını alıp getirdi. Biz de kendi biz sorduk yani acaba bu kent sakızlarını ne yapacağız? Yani koca kante kent sakızları tabii biz bilmiyoruz. Rıza arkadaş dedi ki bu kent sakızlarını alın. Şimdi bize gaz attıktan sonra biz koğuşlara girdikten sonra bunlar koğuşlara girip bize işkence yapacaklar. Arkadaşlarımızı alıp götürecekler. İçeri giremesinler diye O küpelerin anahtar deliğine bu sakızları bastı. Tabii o arada anons yaptılar. İşte size beş dakika müsaade, iki dakika müsaade derken teslim olun. Biz dedik teslim olmuyoruz, arkadaş da vermiyoruz. O zaman gaz atmaya başladılar. Gaz atınca biz hepimiz koğuşlara gittik. Koğuşlara gittikten sonra o Heval Rıza'nın dediği gibi o kent sakızlarını, o anahtarların o küpe yerine bastırdık. Ondan sonra bunlar geldi içeri girdi. Biz de hep koğuşlardayız. Hatta Rıza dedi ki dedi bir de ranzaları dayatın. Şu kapıların arkasına bir de ranzaları getirin, ranzaları dayatın. Biz o kapının arkasına bir de ranzaları dayattık, içeri giremesinler diye. Bunlar baktı olacak yok. Dedi gidin ispiral getir. İspiral getirin, küpeleri kes. E orada tabii bayağı zaman gitti. İspiral getirene kadar, e, şeylene kadar biraz ortalık da sakinleşti. Herkesin o sinir şeyi de biraz seviyesi düştü. O arada kapıları açtılar. İçeri girdiler. Biz dedik içeri girse ya hepimizi götürürsünüz ya bu arkadaşı götüremezsiniz. O arkadaşın ismi de Ali Erek'ti. Ha, sonuç itibariyle biz arkadaşı vermedik. E, direndik. O arkadaşı götüremediler ve onlar çıkıp gittiler. Arama falan yaptılar, gittiler. Gittikten sonra içeride o gaz kokusu aylarca gitmedi. O gazın etkisinde kaldık. Biz dedik ki içeride yatılmaz zaten. Bunu nasıl yapacağız? Dediler ki iç güvenlik amirine söyleyelim. Koridorlarda havalandırmada yatalım. Biz gittik tabii, koğuş sorumlularımız gitti. Binbaşıyla görüştü. Binbaşı dedi ki vallahi ben gerçekten sizlere bazı haklar vermek istiyorum. Veriyorum de. Verdiğim hakkı siz anayasal bir hakmış gibi bir daha geri iade etmiyorsunuz. Ben şimdi sizi dışarı çıkarsam insani bir görevdir. Ama ben sizi çıkaracağım. Siz bir daha içeri girmeyin. Bu yaz boyu dışarıda kalacaksınız. E gerçekten biz dışarı çıktık. Ondan sonra da o yaz boyu içeri girmedik. Hep o yazı dışarıda o havalandırmalarda geçirdik. Bizi çok işkence de yaptılar ama biz direnmeye devam ettik. Dedik ki kesinlikle biz bu kurallara uymayacağız ve hepimizi götürdük hücreye attılar. Biz hücrelerden on birinci günden sonra zaten şey on günlüktü şey süresi. Açlık grevini sonlandırdık ve sonradan sonra da biz altı ay hücrelerde bizi çıkarmadık. Hücrelerde direnenler kalıyordu. Direnmeyen peyderpey koğuşlara gidiyordu. Ben de Mustafa Karasu'yla aynı hücrede kalıyordum. Beraber kaldık. Onun onun yanında ben de direndim. O zaman ben de koğuşlara gitmedim. altı aya kadar beraber kaldık o hücrede. Ondan sonra işkencesini değiştirdiler. Bizi tek tek aldılar bir kısmını koğuşa. Hani artık işkencenin tam yoğunlaştığı, arkadaşlar tek tek teslim almak için direnenleri açtıklar. Ondan sonra koğuşlara gittiğimiz halde tekrar bu işkence baskılar devam etti. Rıza Altun hem örgütlüydü hem de arkadaşlar ilişkileri son derece mükemmel, muazzam bir arkadaşımızdı. İyi bir örgütleyiciydi, iyi bir mamustaydı o zaman da örgütlemek için. Bir de onun yanında yani ayırmak, adam kayırma, adam ayırma kesinlikle yoktu. Eşit bir mesafede bütün arkadaşlara davranırdı. O zaman komun vardı. Komunda dahi bazı Komün sorumlularını çok sıkı tembih ederdi. Sigara dahi dağıttığınız zaman mesela sigaralar gelirdi, bir filtreli gelirdi, bir de öbür sigaralar gelirdi. Bunları dağıtırken bile Rıza Altun diyordu dağıtacaksın. Eğer paketler yetmediyse tek tek eşit bir şekilde vereceksin. Bu kadrodur, bu bilmem sorundur, bunlara bir öncelik bir şey tanımayacaksın. Herkes komünden faydalanıyordu. Yeme, içme, herkes bir bardak süt, herkes bir bardak süt içerdi. Bir sigara ise herkes bir sigara içerdi. Her şey ortaktı. Komünü de hayata geçiren birileri Rıza Altın'dı, Karasu'ydu, Hayri Durmuş'tu, Kemal Pir'di, Mazlum Doğan'dı. Hani bu arkadaşlar o zaman gerçekten sahaya çıkıp havalanma çıktığında bir voleybol topu oynandığı zaman herkes on beş dakika oynardı. İyi hatırlıyorum, Hayri Durmuş böyle voleybol foto tam şey atacağı sırada dahi set yapacağı sırada top havada elini vurup çakmıyordu. Çünkü saate saati dolmuşsa o topu kaldırıp ortaya indirdi, derdi saatim dolmuştu. Buyurun arkadaşlar, on beş dakikam dolmuştu. Yani o kadar mütevazi, eşit ve demokratik davranan arkadaşlarımızdı. Son olarak şunu söylerim. Rıza Altun arkadaşın gerek mücadelesine, gerek de gerekse yaptığı emeğinden dolayı onun anısına saygı ve hürmetle anıyoruz. Ailesine ve bütün Kürt halkının başı sağ olsun diyoruz.